Girişi. Burası da sanat evinin girişi. Giriş kapımız. Buraya da çeşitli desenler yapmıştım. Kartal, güneş ve bu kapı tacı. Kapı tacının üzerine de şimdi sağlı sollu geyik, keçi pardon, dağ keçisi motifler gelecek. Heykelleri gelecek. Yukarıya da çift başlı kartal gelecek. Buradan da girişimiz ve karşı sahilin görünüşü, Bodrum tarafı ve merdiven evi. Merdiven evinde de daha önce yapmış olduğum yine dere çakılı mozaikler ve son yıllarda yapmış olduğum yer halıları. Bunlar da hepsi Anadolu uygarlıklarının çalışmaları. Ve gördüğünüz gibi bu duvarların hepsi sergileme için kullanılabilir. Sol tarafta da öyle. Duvarların tamamı sergi için kullanılabilir. Böyle bir alanımız var. Bu alanda da işte boş duvarlar, boş olan yerlerimiz ve bunlar da kullanılabilir, sergileme için kullanılabilir alanlar. Burada da yan taraf komşu ve bizim yine taş duvarlar. Buralarda henüz boş, kullanıma açabiliriz. Yeter ki arkadaşlarım güzel eserler getirsinler, sergileyelim. Herkes de görsün.